Bir sınıftaki kare şeklindeki eş iki pencere tüller ile aşağıdaki gibi süsleniyor. Bak kare diyor. Dikkat edelim, eş diyor. Tüllerin orta kısmının genişliği birinde pencerenin kenar uzunluğunun bir bölü dördüne, diğerinde bir bölü altısına eşittir. Tüllerin orta kısımlarının genişliği santimetre cinsinden tam sayı olduğuna göre pencerelerden birinin santimetre cinsinden alanı, santimetre kare cinsinden alanı aşağıdakilerden hangisine eşit olabilir? Şimdi bakın arkadaşlar şöyle diyelim. Bu pencerenin, camın bir kenarının uzunluğu A santim olsun. Şuranın da A santim olsun. Tülün genişliği şurası değil mi? Birincisinde bakın e, pencerenin kenar uzunluğunun bir bölü dördüne eşit olduğunu söylüyor bu tülün genişliğinin. Yani A'nın bir bölü dördü ne yapıyor arkadaşlar? A bölü dört. Bir de bunun tam sayı olması gerektiğini söylüyor. Çünkü ne demişti? Bakın tüllerin orta kısımlarının genişliği santimetre cinsinden birer tam sayı. Yani şunun bir tam sayı olduğunu unutmayın. İkinci perdeye geldiğimiz zaman tülünün orta noktasının arkadaşlar genişliğinin e, pencerenin kenar uzunluğunun bir bölü altısı olduğunu söyledi bize. Yani şurası da A bölü altı oluyor ve bu da bir tam sayı olacak. Şimdi bak A bölü dört tam sayı, A bölü altı tam sayı. Yani burada A'nın dörde de altıya da tam bölünebilmesi lazım. Yani dördün de altının da katı olması lazım. Nasıl katı? Ortak katı değil mi? Alanı aşağıdakilerden hangisine eşit olabilir diyor. Peki en küçük ortak kata gidelim arkadaşlar. altı ile dördün en küçük ortak katı ne yapıyor buradan? on iki. Yani biz burada A'ya on iki desek bakın gerçekten on iki altıya da dörde de tam bölünebiliyor. A'ya on iki dersek en az. Pencerenin alanı ne yapar arkadaşlar? Kare şeklindeydi. A kareden yirmi dört yapar. Pardon yüz kırk dört yapar. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneği olur diyoruz.